Kazanlı ütünüzün tabanından kireç ve sarı su akıyorsa bu videoyu geçmeyin. Pırıl pırıl oldu. Üstelik çok kolay bir işlemle beş dakikada hallediyoruz. Geçenlerde garanti belgelerinin olduğu dosyaya bakarken böyle bir kağıt buldum. Ve burada yazanlara göre işlemi yapıyorum. Bir tane fırın tepsisi aldım. Beyaz sirke ve su kullanacağım. Yarım su bardağı kadar beyaz sirke, bir su bardağı kadar da su kullanabilirsiniz. Ben bu ütüyü üç buçuk yıldır kullanıyorum neredeyse ve ilk defa böyle bir temizlik yapacağım. Çünkü daha öncesinde hiç ihtiyacım olmamıştı. Sadece bir kez acelem varken kireç tuşu yandı ve o anda temizlik yapamadım. Daha sonrasında eşim ütüyü açıp devam etmiş, tabii ışığın yandığını bilmediği için. O yüzden birkaç kez böyle kireç lekesi gibi bir lekeler geldi. Kazanlı ütümün ütü kısmını bu karışımın içine koyuyorum ve ütümü açıyorum. Isınmasını bekliyorum. Bu aşamada bile kireçler çıkmaya başladı zaten, görüyorsunuz. Ütünün ışığı sabit yanana kadar bekliyorum. Bu karışıma kesinlikle limon tuzu eklemeyin arkadaşlar veya bu ürünleri kazanın içine koymayın. Onlar ütüye zarar verebilirler. Ütünün ışığı sabit yandıktan sonra beş saniye böyle basılı tutuyoruz ve beyaz ışık yanmaya başlıyor. Bu ışık yandıktan sonra esas temizlik moduna geçmiş oluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tabanından tamamen kireçleri atmaya başlıyor. Burada çıkanlara ben de inanamadım tabii. Gözlerime inanamayarak izliyorum. Bazı serilerde sesli uyarı da veriyormuş ama benimkinde beş dakika boyunca vermedi. Şu ütü haznesini kaldırdıktan sonra ışık tekrar yanıp sönmeye, ütüyü ısıtmaya başladı. O yüzden ben de devam ettim. Havluyla güzelce kuruladım. Daha sonra havlunun üstüne şu şekilde bıraktım. Ütü ısındıktan sonra biraz daha buhar vermemiz gerekiyor. Burada havluya yapışanlar ütünün tabanındaki kirler. Havluya kendisi yapışmadı yani. Fazla fazla buhar vererek şöyle bir iki dakika havluyu ütüledim. Dik konumda da buhar verdim ki içindekiler tamamen temizlensin. Tabanda hiçbir şekilde yapışma, iz vesaire olmadı, görüyorsunuz zaten. Tertemiz mis gibi oldu. altı ayda bir de bu işlemi yapabilirsiniz. Gayet güzel. Ben yine de size gösterdikten sonra emin olmak için ütü yaptım ve sabah tekrar denedim. Süper oldu gerçekten. Bu da içinden çıkan kireçler. Şöyle flashla göstermek istedim net olsun diye. Bu kadar kireç tabanda birikmiş. Tabii daha fazla temizlik yapılsa daha fazla çıkabilir. Şöyle sabah da video çektim. Yine siyah bir tayt ütüledim kızımı. Hiçbir şekilde kireç çıkmadı.